Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Hira Dedektör Bursa Yeraltı Görüntüleme Sistemleri olarak bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün size tanıtacağımız ürünümüz Hira Dedektör'ün güçlendirilmiş özel sensörlere sahip yeni G T R Strong cihazımızın tanıtım videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Hira Dedektör'ün üretmiş olduğu yeni G T R Strong cihazımız en zor arazi koşullarına dahil çamur, yağmur, kar fark etmiyor. En zor arazi koşullarına dahil aşağıdaki metal veya boşluk neyse, aradığımız neyse net bir şekilde, ne kadar net bir şekilde yakaladığını hep birlikte göreceğiz. G T R Strong cihazımız e, kompakt, kullanımı gayet basit ve hafif bir cihaz. Bluetooth aracılığıyla bilgisayara bağlandıktan sonra buradaki sinyal atma butonlarından sinyalimizi gönderiyoruz. Kısaca tanıtacak olursak şarj soket girişimiz, açma kapama tuşumuz ve burada da bir ledimiz var. Led ne işe yarıyor arkadaşlar? Ledimiz e, cihazımızın şarjı eksildiği zaman bizi burada ışıklı olarak ikaz edecektir. Cihazımızla ne gibi alanlarda çalışma yapabiliriz? Metal tespiti, mağaralar, odalar, yapılar, tüneller, tümülüs odaları ve benzeri gibi tüm yapıların ve metallerin tespitinde gönül rahatlığıyla kullanabiliriz arkadaşlar. Özellikle yağmur bir günü seçtik. Neden bu şekilde e, yani yağmur olan bir günü seçtik? Zaten görüyorsunuz sırılsıklam olduk. E, en zor arazi koşullarına dahil cihazımızın ne şekilde bize tepki vereceğini siz değerli kullanıcıların görmesi açısından bu videoyu çektik arkadaşlar. Şimdi ben gerekli ayarlamaları yaptım. E, yağmur yağdığı, yağdığı için bilgisayarı yere koyamıyoruz e, ıslanmasın diye. Ben cihazımın gerekli ayarlarını yaptım. E, buradaki çekimimizi yapacağız. Çekim yapmadan önce son olarak son zamanlarda döviz kurlarının yüksek e, olması ve e, ticaretin çok zor hale gelmiş bir zamanda olmamız. E, G T R sistemimiz yani Hira Dedektör'ün üretmiş olduğu siz değerli kullanıcıların fiyat bütçesi olarak hem uygun hem de e, kaliteli bir sistem, yani güçlendirilmiş sensörlere sahip bir sistemi siz değerli kullanıcılara sunmaktan gurur duyuyoruz arkadaşlar. Şimdi çekimimize başlayalım ve burada bundan yedi ay önce gömülmüş, gömülmüş olan metalimizin bakır, saf bakır güğümümüzün iki metrede olan güğümü görüp görmeyeceğini hep birlikte göreceğiz. Sadece ferromanyetik metaller değil, diğer tüm metallerin tespitini de cihazımız rahatlıkla yapıyor arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş sıra sinyal atacağız. İleriye on sinyal atacağım. Kuzey, güney, doğu, batı fark etmiyor arkadaşlar cihazımızda. Her yönden rahat, yani gönül rahatlığıyla çekim yapabilirsiniz. Ben ilk sırada yeşil butonuma bir kere basıyorum. Cihaz kendini kalibre ediyor. Ondan sonra her bastığım butonda sinyal gidecektir. Başladım arkadaşlar. Birinci sinyal sıramı attım.
İkinci sıra sinyalimi attım arkadaşlar. Üçüncü sıra sinyalime geçiyorum. Tabi bu arada bilgisayarı da takip ediyorum. Dördüncü sıra sinyalimi görüyorum arkadaşlar. Şimdi ben bir kaydedeyim. Kaydedeyim hemen. Şuradan zaten ıslandığı için mouse'u da kullanamıyoruz ya. Kaydettim. Şimdi şunu sen bir tut abi. Evet, kaydettiğimiz veriyi arkadaşlar, yağmur yağıyor. Mouse'u da çok kullanamıyoruz. Az önce çekim yaptığımız e, çekimimizi siz değerli kullanıcılar için e, gösteriyoruz. Evet, şu bölümde iki metrede gömülü güğümümüzü görüyoruz arkadaşlar. Hemen alt pik yansımasına bir bakalım. Ne yaptı burada? Net bir şekilde cihazımız buradaki pik yansımasını alıyor arkadaşlar. Buradan çıkalım. Videodan önceki bir çekimimiz daha var. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Evet. Görüyorsunuz. Yapılan çekimler, yani üst üste yapılan tüm çekimlerimizde cihazımız simetrik olarak aynı yerdeki metali algılıyor. Görüyoruz arkadaşlar. Net bir şekilde cihazımız aşağıya pik vermiş görüntüde görüyoruz. Şimdi burada neyi görmüş olduk? Şimdi burada neyi görmüş olduk arkadaşlar? En zor arazi koşullarında dahil cihazımız aşağıdaki metali net bir şekilde yakaladığını gördük. Ee, test alanımız tüm müşterilerimize açıktır. Kimsenin aklına herhangi bir soru işareti gelmesin. Zaten YouTube'da yapım aşamaları var.
İcabında kepçeyi de sokarız. Buradaki metali hep birlikte görürüz arkadaşlar. Yağmurdan dolayısıyla tam istediğimiz gibi çekim yapamadık. Ee, işte bilgisayarın mouse'u ıslanıyor, tam yapamıyorsun, kaydedemiyorsun vesaire gibi etkenlerden olabildiğince en iyi şekilde sizlere çekim yapmaya çalıştık. E, dileyen arkadaşlarımız cihazımızla burada istediği şekilde cihazını, videosunu çeker e, kullanım açısından veya buradaki metalin ne şekilde görüp görmediğini cihazla burada çekim yapar. Gönül rahatlığıyla cihazını alıp e, kullanıma gider arkadaşlar. Burada neyi görüyoruz? Cihaz net bir şekilde buradaki anomaliyi aldığını görüyoruz. Çekimlerde de zaten belli. E, Hira Dedektör ailesi olarak bu tür paylaşımlara ve bu tür videolara devam edeceğiz. Bizi takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.